2023 yılı Ekim ayı birinci olağanüstü meclis toplantımıza hoş geldiniz. Memleketimize, vatanımıza alacağımız kararlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Meclis toplantımızda iki tane konumuz var komisyona havale edilen. Bunlardan bir tanesi 2024 yılı içerisinde Ünye Belediye'mizin performans programı ile alakalı bir gündem maddemiz var. Gene ikinci gündem maddemizde 2024 yılı içerisindeki tahmini bütçemizle ilgili bir gündemimiz var. İnşallah bunlarla ilgili komisyonlarımızın yapmış olduğu çalışmaları neticesini dinleyeceğiz. Ona göre de hep birlikte 2024 yılının hem performans programını hem de 2024 yılının tahmini bütçesini inşallah oylamış olacağız.
Gündem 1. Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Ünye Belediyesi 2024 yılı performans programının Belediye Kanunu'nun 18. maddesiyle kamu idarelerince hazırlanacak olan performans programı yönetmeliğinin 7 Taksim 5. maddesi gereğince belediye meclisince görüşülmesi talebi.
Evet değerli arkadaşlar, burada komisyonumuz özellikle 2022 ve 24 yılı stratejik plan üzerinde yapılan 2024 yılı performans plan programının çalışmasını, değerlendirmesini yapmışlar ve bu şekilde komisyonumuzun hazırlamış olduğu performans programını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, evet, Murat Bey'in haricinde diğer arkadaşların oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Ülkemizde bu enflasyon rakamlarının yaklaşık %70-80 civarında olduğu yerde yaklaşık %200-300'lük biz bir artışlarla karşı karşıya kalıyoruz. Haliyle bu da sonuç itibariyle gelirin artacağını, önümüzdeki süreçte de bunun en az 2-3'e katlanacağı kanaatinden dolayı bütçemizin ondan dolayı red veriyor.
Geçen yıl ek bütçeyle birlikte 780 milyonluk tahmini bütçeyle Ünye Belediye'mizde hizmet etmeye çalıştık.
Evet.
Tabii bu tahmini bütçemizin ki başladığımız günde bu yana, yani 2019'dan bu yana hazırladığımız bütçeler yıl sonu itibariyle %90'lar seviyesinde olmuştur gerçekleşmesi. Bir belediyenin hazırladığı bütçenin %90'lar seviyesinde 4 yıl üst üste gerçekleşmesi ciddi anlamda doğru, mantıklı ve gerçekleşebilir bir bütçe olduğunu da göstermektedir. Tabi burada 2024 yılı için planlanan 1 milyon 524 bin gibi bütçeden bahsediyorum, performanstan değil.
1 milyon 4 1 milyon 545 bin.
1 milyon 545 bin küsür. Böyle bir bütçe hazırlanırken de bunun gerçekleşme oranı da geçmişte düşünüldüğü, planlandığı şekliyle bunlar aynı şekilde dikkate alınarak hazırlanan programlar. Onun için İnanın Murat Bey müsterih olun. Biz Allah'ın izniyle bunların da altından ziyadesiyle kalkarız.
Mutlaka kalkın. Biz çalışan
Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Ünye Belediyesi 2024 mali yılı gelir ve gider bütçesinin Belediye Kanunu'nun 18. maddesiyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Usulü Yönetmeliği'nin 29. maddesi gereği komisyonumuz tarafından incelenmiş ve 1 milyar 545 milyon 918 bin TL'lik 2024 yılı tahmini bütçesi komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Evet.
Meclisin onaylarına sunulur.
Evet, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, öncelikle birim müdürlüklerimiz geçmiş yıllarda ilgili müdürlüklerinin harcama kalemlerini dikkate alarak ve gelir kalemlerini de dikkate alarak her müdürlüğün kendi bünyesinde bütçesini oluşturdu ve bunun toplamıyla ilgili de 1 milyon 545 bin 918 bin TL'lik bir gelir bütçesi tahmin edilmektedir. Aynı şekilde buna denk olarak da bir gider bütçesinin hazırlandığını belirtmek istiyorum. Tabii bunu da demin ifade ettiğim gibi değerli arkadaşlar, Allah'a şükürler olsun 4 yıllık süreçte tahmini bütçeye gerçekleşen bütçe oranımız ciddi anlamda birbirine çok yakın olan ve gerçekleşme oranı çok yüksek olan bir çalışma. Onun için geçmişten bugüne mesai arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyorum. Çünkü hiçbir zaman afaki bütçeler hazırlanarak %50, %60'larda gerçekleşen bir bütçeyle değil, yapılan çalışmalar neticesinde hazırlanan ve tahmin edilen bütçenin gelirleriyle orantılı bir şekilde %90'lara varan bir gerçekleşme oranıyla hizmet verilmesi çok önemli. Bundan dolayı da mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Için 1 milyar 545 bin 918 bin TL olarak evet oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.